Merhaba arkadaşlar, Otomobil Pilot kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün malum bu zamanlar evdeyiz. Ee, ben de E T S iki Truck bu oyunu oynamaya karar verdim. Ara ara oynamayı düşünüyorum oyunu. Ee, şu an daha yeni başladım. Ee, sizler için ufak bir tur yapalım. Hep beraber görelim nasıl bir oyun. Şöyle İstanbul, İstanbul, İstanbul. Bakalım nelere var. İstanbul'dan Tekirdağ Sky kamyonla e, yük taşıyacağız. on iki vites, üç yüz beş yüz beygir. Evet, güzel bir şey. Araca benziyor. E, follow cargo diyor. Oyuna başlayalım. E, Türkiye haritasında yalnız sadece üç tane şehir var oyunun. Öyle belirteyim sizlere. Daha önce ben bir oyun videosu çekmedim. Bu arada onu söyleyeyim. Otomobil Pilot kanalı olarak bu ilk oyun videom. Yani beğenirseniz, hoşunuza giderse ara ara devamını çekmeyi düşünüyorum. Ama genelde bizim kanalın içerikleri araçlara e, bakım malzemeleri, ondan sonra araçların e, pratik malzemeleri gibi servis detayları, araçların bakımları, onarımları, e, motor yağı ve diğer şeylerle ilgili videolar çekiyorum genelde. Bu ilk olacak. Hep beraber başlayalım. İstanbul'dan Tekirdağ'a saman balyası götüreceğiz. on beş tonluk bir yükümüz var. Haydi bismillah. Şöyle haritamızda çizdik. Ee, işe alalım. Başlayalım. Oyunu biraz oynadım ben. Yani çok az bir şey oynadım. Oyun hakikaten çok güzel bir oyun. Bunun otobüs versiyonu da varmış. Onu oynamadım açıkçası. Şu an bu araçla yük götüreceğiz. Şöyle aracımızın dışarıdan görünüşüne bakalım. Bu tekerlek kamerası. İçerisi. Şöyle yaparsak. Evet. Arabayı çalıştıralım bir.
İyi yolculuklar.
Bismillah. Navigasyonumuz da var. Şu an aracı çalıştırdık. Şurada aynalarımızı görüyorsunuz. Yükümüzü aldık, gidiyoruz. İstanbul'dan Tekirdağ.
Sağa dönün ve sonra sola dönün.
Şöyle gidelim.
Sola dönün.
Evet. Arabanın içinde göstereyim şöyle tırın içine. Bayağı güzel. Buradan sola dönmemizi söylüyor navigasyon. Döndürelim aracımızı. Buraya bir tane araç geliyor. Gelsin, önemli değil. Işıklara falan geçerseniz
Sağa dönmeye hazırlanın.
ceza yazıyor.
Sağa dönün.
Sağa döneceğiz. Sinyal falan vermedik. Evet. Sağa dönün diyor. Birlikte çalıştırdık. Aynadan kontrol edelim. Yavaş yavaş dönelim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Şu an Avcılar Edirne yönü.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Görmüş olduğunuz gibi Atatürk Havalimanı Avcılar. İstanbul'dan çıktık yola, Tekirdağ'a doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Esenyurt Edirne. Buradan gideceğiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Bakalım. Oyunun ismi E T S iki. Truck. Kornası hiç kamyon kornasına benzemiyor ama bunun. Skyline. Volvo falan daha güzel. Yani yakın mesafe olması için bir şey seçtim. İlk denememiz. üç dokuz yüz seksen kilometreyle gidiyoruz şu an. Arkamızda yükümüzü aldık. Şeritleri takip edelim. İki arena mı bura? Neresi buraya?
Solda kalın ve sonra soldan çıkın.
Evet. İlk çıkışta gösteriyor bize.
Sol çıkışı kullanın.
Başka geldik. Avcılar Edirne. Taşıt muayenesi için lütfen en yakın kantara uğrayın. Kantara girmemiz lazım. Girmezsek ceza yiyoruz. Önemli. Denetim istasyonu. Geldik yavru, geldik yavru, geldik yavaş yavaş. Benden hiç beğenmedim bu kamyonu bu arada. Kantara basın diyor. yirmi dokuz ton brüt ağırlığımız varmış. Zaten on beş tonu yüklü bunun. Araba küçük bir araba. Böyle çıkalım yola. Bakalım etrafa. Yolumuz düz. İstanbul bitti. İstanbul'u bitirdik. Şöyle şöyle Ekran geçiyoruz şuraya.
Soldan devam edin.
Gördünüz mü araç? Ne güzel ama efsane. Şöyle yoldan gidelim. Ay yolda tutmamız lazım. Koca araba kullanıyoruz. Kolay mı kardeşim? yetmiş sekiz kilometre hızla gidiyoruz şu an. Tabi buna müzik falan da yükleniyor. Ee, kendi istediğiniz müzikleri dinleyebilirsiniz. Ama ben şey yapmadım. Yüklemedim açıkçası. seksen altı, seksen dokuz. Ne yap lan bu oğlum ya o? Yoksa mı?
Soldan devam edin.
Şeridi bozmayalım. Şeridi bozmayalım. Yolda boş yavrum. Bak işte. Hadımköy Beylikdüzü. Otoban olsa güzel oluyor ha. Öyle. doksan kilometre hızla gidiyoruz. Fazla trafik yok. Mini Cooper mıydı lan o? Ha, Mini Cooper'mış. Çatalca, Tekirdağ. Devam et. Traktörü yakalım. Birader. Galiba Büyükçekmece gölün üzerinden geçiyoruz şu an. Yolu güzel tasarlamışlar. Arkamızdan bir kamyon daha bizi geçmeye çalışıyor. İzin vermeyelim. Şanssıza trafik yok ha. Ben bir Edirne'ye gittim arkadaş. Ne trafik de öyle. Çatalca çıkıcı. Silivri ayrımı mı burası? doksan kilometre saat hızla gidiyoruz. Diyeceksin ki arabayı yola tutamıyorsun. Direksiyon yok elimizde. Klavye tuşlarıyla biraz bu kadar oluyor. Yani iyi gidiyoruz ya, maşallahımız var. Kazamız yok. İpsala Tekirdağ diyor. Tekirdağ İpsala, Tekirdağ İpsala.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Kesin sinyal minyali.
Sağa dönün.
Al sinyal de verelim kardeşim. Tekirdağ çıkışına girdik. Senin yapacağın işi burada. Yolun ortasında durulur mu lan? Lan yolun ortasında durulur mu lan? Biraz kornayla sövüyoruz ama. Yürü. Altın almış Audi. Lan tek şeritli yolda gidiyorsunuz. Yol çalışması var anladık da. Basarım selektörü, basarım selektörü. Yürü lan. Ve kantara gireriz galiba. Arkayı kontrol edelim. Otoyoldan çıkıyoruz arkadaşlar. Otoyoldan çıkıyoruz. Oyunu güzel yapmışlar ha. Kantar yok, iyi ya. Şirket vermiş parayı. Versin zaten şirketin işine. Biz şoför olarak çalışıyoruz bu arabada. Daha kendimize bir araba alamadık. Ama Passat'la geziyor. Ulan Passat'la sol şeritte gidiyor ya. Herife bak, ben yetmişe gidiyorum. O da en fazla seksende gidiyor ya. Yürü. Ha, önüne kırarım böyle direksiyon işte. Arkadaki. Taksim yol tarafta geziyorsun lan. Bas kadar biraz bas yürü. Al. Al selektör sana. Al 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 al. Bak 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 bak. O ani frenden. Bak. İşte anasını gibi. Senin yapacağın iş ben var ya. Çek lan sağa. Çek. Bastı uzadı ya. Yükümüz de ağır. Bu ana kadar çoktur ha. Dikkatli olmak lazım. Yeniciye geldik ya. Yeniciye, Yeniciye, Yeniciye. Burada kadar çoktur. Fazla bakamam.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bir çıkış karşıya biz devam edeceğiz işte. Biraz Çorlu'ya gidiyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kullandık. Tamam hadi. Nasıl?
Adam önüne direksiyonu. Üç. Ve böyle sıkıştırdın adamı yavrum. Adam mısın oğlum sen? Adam mısın? Ya. Adam ehliyet nereden almış kardeşim? Bakkaldan mı aldın sen? Bastık gidiyor doksan kilometreyle. Şirket ödesin kardeşim. Bana ne? Aha yenice bitti. Ulan gerçekten aynısını yapmışlar ha. Bu yoldan ilk defa gidiyorum. Arkadaşlar. Aha Tekirdağ'a gidip şurada Özyanan Köfte'de görürsek hiç şaşırmam. Şurada bir yerde uçak rest uçak restoranı olacak.
Soldan devam edin.
Oraya koymamışlar onu. <laughs> Yavaş gidiyorlar, yavaş gidiyorlar. Bak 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 yolda geziyor. Bak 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 bak. Neyse biz Hayrabolu Tekirdağ'a döneceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yükü bırakmaya az kaldı. Tekirdağ şehri keşfedildi diyor. İlk defa geliyoruz Tekirdağ.
Sağa dönün.
Senin getiren ne var ya? Bir araba. Ah, durdurduk arabayı.
Sağa dönün.
Evet, arabamızda. Adam diyor ki yükü boşalt.
Sola dönmeye hazırlanın.
Tamam ondan sonra da.
Sola dönün.
Ha, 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 ha,
Sağa dönün.
ha. Yükü boşaltınca
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
işte Ne diyor ki? Teslimat ile meşgul, teslimat işiyle meşgul olmak istiyor musun diyor. Kardeşim bunu geri geri park etmek ustalık istiyor. Ben size söyleyeyim. Şöyle gösteriyor bize. Nereye teslim etmemi istersiniz diyor. Ekstra kırk T P veriyor. Geri geri park edip verirsen, ileri dümdüz park edip verirsen bu şekilde. Maalesef şu an acelem var diyorum. Ben geç diyorum. Çünkü e, şu an oyunun acemisiyim. Daha yeni oynuyorum oyunu. E, onun için biraz zor. Onu video çekmeden daha sonra bir deneyeceğim. Nasıl oluyor, nasıl olmuyor diye. Şimdilik arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. İnşallah oyundan keyif almışsınızdır. İlk defa böyle bir oyun çekiyorum. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bu şekilde de gösterelim. iki yüz kırk üç kilometre iki saat yedi dakika sürmüş ya. yetmiş bir litre mazot harcamışız. yirmi beş euro para almışız artı tecrübe ikramı ikramiyesi olarak. iki bin elli dört lirada şey aldık. Para aldık. Oyunumuz bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Eğer oyun hakkında yorumlarınız varsa aşağı yorum, yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.